İyi günler arkadaşlar. Bugün de kurulum nasıl yapılır? Web PDKS Cloud programında kurulum nasıl yapılır? Onu anlatacağım. Şimdi yönetim panelimize giriyoruz arkadaşlar. Şifremizi giriyoruz. Şifre gir butonuna tıklıyoruz. Enter'lamıyoruz orada. Direkt şifre gir butonuna tıklıyoruz. Şimdi önümüzde 3 kutulu, yani 3 hücreli bir kısım gelmektedir. En üstteki kısımda biz firmaları tanımlayacağız. Gördüğünüz gibi şirketler yazıyor. Orada firmaları tanıyacağız. Üyelik bilgilerini ortada açacağız. En aşağıda da cihazları tanımlayacağız. İlk bizim yapmamız gereken şu şirketler kısmında şirketimizi tanımlamak. Şimdi nereye kuruyoruz diyelim. A firmasına kuruyoruz. Firmamızın ismi A firması. İsminizi yazıyoruz. Şimdi SA şifresi programımızda kısa yollara girmek için gerekli olan şifre. Kullanıcı adı şifre ise programın cloud orada burada gireceği kullanıcı adı ve şifre olan kısımlar. Bunu belirledikten sonra admin dedim. Şifrem de 56 dedim. Tamam mı? Programımızı hangi seçeneği seçiyoruz? İşte PDKS Access. Ben sadece PDKS'yi seçerek yoluma devam etmek istiyorum. Kaldırdım seçeneği. Ve kaydet butonuna bastım. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? İlk firmamızı oluşturduk. Şimdi fiyatımızı oluşturmamız lazım arkadaşlar. Fiyatımızı oluşturuyoruz. Şimdi burada böyle bir hata alırsanız ilk başta ben girdiğim için aldım. Bir enter'layın burada. İlk girdiğim için, şirketim olmadığı için böyle bir hata aldım. Böyle bir hata durumunda enter'layın sayfada. O size tekrardan yönetecektir. Şimdi açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan fiyat oluştur kısmına geliyoruz arkadaşlar. İşte yine hata verdi ama o önemli değil arkadaşlar. Geçelim. Tamam. O önemli olan bir hata değil. Şimdi burada personel sayımızı belirliyoruz. Diyoruz ki mesela 200 personel. Tamam mı? Kullanıcı sayısı. Bir tane yüz tanıma kuralı kullanacağım. Bir tane yüz tanıma veya bir tane parmak izi şeklinde olabiliyor. Panelde ise panel kapı sayısı, yani Wiegand'daki kapı sayısını buraya gireceğiz. Eğer QR kullanacaksak kaç adet QR kullanacaksa mesela 4-3 tane QR kullanacağız. Onu buraya giriyoruz. Şimdi burada devriye sayısı ve nokta sayısı. Şöyle anlatayım. Devriye sayısı ne kadar gireceğiz? Mesela 3 devriye 6 nokta girebiliyoruz. Bu sefer burada QR'a bir şey girmiyoruz arkadaşlar. Eğer devriye ve noktaya bir şey giriyorsanız QR'a bir şey girmiyoruz. Tamam mı? Burada buna dikkat edin. İskonto oranı veriyor. Eğer yıllık şeyiniz 1500 doları bulursa size iskonto veriyor. %10, 5'ler gibi, 10'lar gibi bir iskonto verebiliyor program. Şimdi arkadaşlar bunu sıfırlayalım. Devriye sayısını sıfırladım. Ben ne dedim? Yüz tanıma kullanacağım dedim. Buraya bir tane yüz tanıma kullanacağım. Şimdi burada PDKS logo, API logo, yani API, burada API'lerimiz mevcut. Bunları seçebiliriz. Burada işte güvenlik, bunları seçtiğimiz zaman ücretlendiriyor arkadaşlar. Yani hepsi bir 20 dolar ücreti. Mesela otomatik aktar diyebiliriz. Saat 09'da program gelsin otomatik aktar diyebilirsin. Bu da ücretlendiriyor. Şimdi tekli bir dataya yaz diyoruz. Biz ne dedik? 200 personelimiz var, 3 kullanıcımız var ve bir tane yüz tanıma. Tekli bir dataya yaz dedik arkadaşlar. Kayıt başarılı dedik. Şimdi ne oldu? Yani 70 dolar gibi bize bir fiyat söyledi. Şimdi daha sonra datayı oluşturuyoruz. Bize 4 haneli SMS şifresi geliyor arkadaşlar. O SMS şifresini programa giriyoruz. Şimdi bize bir SMS şifresi gelecek. O SMS şifresini geldi arkadaşlar. O SMS şifresi 4 hanedir arkadaşlar. 4 hanedir. Caps Lock tuşunda Caps Lock tuşunu açtım. Büyük harflerle 38 bir şeyi girdim. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Datamızı oluşturuyor. Datamızı oluşturuyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, datamızı oluşturdu. Artık programa girebilir miyiz? Hayır, giremeyiz arkadaşlar. Niye giremeyiz? Üyeliği oluşturmamız lazım. Bakın ikinci hane üyelik bilgileri. Önce şirketleri oluşturduk. Şimdi üyelikleri oluşturacağız. Şimdi üyelikleri nasıl? Yeni diyoruz arkadaşlar. Herhangi bir telefon. Bu müşterinin telefonu da olabilir. Tıklıyorum ben, kaydet dedim. Şimdi üyede lük oluştu. Arkadaşlar programın kurulumu bu kadar. Ne kadarlık zaman aldı? Bir dakika bile bir zaman almadı arkadaşlar. Bakın burada bir fiş no var. Şimdi bize ödeme yapınca şu 70 doları bize ödemek istediğinizde firmanın ismi artı fiş no'yu belirtin arkadaşlar. O şekilde bize ödeme yapın ki biz hangi dönemin ödendiğini görelim. Şimdi cloud kodumuzu, bu kodumuzu müşteriye vereceğiz. Kullanıcı adımız neydi? Admin. Şifremiz neydi arkadaşlar? 56. Mesela admin dedik. 56 dedik. Cloud kodumuzu da yapıştırdık. Programa girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bundan sonrasını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde size bu şirket tanımlarla üyelik bilgilerini anlattım. Bir sonraki dersimde ise size cihaz bilgilerini anlatacağım. İyi günler arkadaşlar.